Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün köydeyiz biz yine. Bahçemizden işte yapabildiğimiz meyvelerimizden, sebzelerimizden hasat edeceğiz. İnşallah beraber görüşürüz. Eriklerimizi artık toplayalım. Şöyle bakın, erdiler. Düşürdük. Bayağıdır yiyoruz. Artık biraz toplayalım. İyice erimeye başladı. Kapat bakayım. Çekme. Bunlar yetivesin. Kalanını da sonra bir daha toplarız. Bayağıdır yiyorduk. Bugün biraz fazla toplayayım dedim. Şöyle hasadımız, erik hasadımız oldu. Şuradan elmalarımızı da toplayayım. Maşallah bakın. Güzel oldu. Fazla değildi. İşte olanı da biraz yedik. Ama artık bunları da toplayayım. Şöyle. Bu kadar herhalde. Şöyle elmalarımız, eriklerimiz.
Şurada da gündöndü ağacımız bakın ne kadar uzadı gitti. Elmalarımız, eriklerimiz şöyle topladık. İşte bugünlük şöyle semiz topladım. Tazecik bahçeden. Bunlar artık yemek yaparız şöyle. Hazırladım bir poşet. Yavaş yavaş bahçemizden mahsullerini toplayacağız. Şuraya da nane ile kekik yıkadım, kuruttum bakın. Buraya astım böyle kurusun diye. İşte bunlar gelecek haftaya kadar durdu mu kururlar. Ovalarım az az böyle her geldiğimde birazcık böyle yapıyorum. Şöyle ayvalarımız da bayağı büyümeye başladılar iyice. Güllerimiz tekrar açmaya başladı sonradan. Bakın şöyle. İşte bahçemizin şöyle küpelim açtı. Buradaki çiçeklerim büyüyorlar. Biraz da armutlarımızdan toplayalım. Bayağı onlar da olmuşlar. Ay, mis gibi koktu armut. Bayağı bunlar olmuşlar.
Artık kendinden dökülüyorlar. Erimiş iyice şu veriyor. Bu da dalından <laughs> kırıldı, ne güzelmiş. Hemen kırılıveriyor dalı da. Götürüyoruz verdi. Çürümüş. Artık toplanmayacak. Şu tarafları götürelim bari. Bak bayağı oldu. Daha da var da. Şu tarafa götürelim.
Kapat da kapat. Şöyle armutlarımızı da hasat ettik. Maşallah çok güzel olmuş. Eğirmişler bunlar artık iyice. Şöyle eriğimizi de sepete koydum. Artık bunları eve götürüp buzdolabına koyacağım. Çünkü ağaçta daha fazla durursa bunlar çürürler, iyice ererler de dolapta biraz daha uzun süre bekletebiliriz. Arkadaşlar işte bugün yine köydeydik. Şöyle bahçemizin sebzelerinden, meyvelerinden hasat ettik. İşte eriklerimizi topladık. Şöyle bakın. Eriklerimiz çok güzel oldu. Ee, işte kabak, salatalık, patlıcan, biber, armut. Şöyle semizliklerimizi topladık. Bugün işte bahçemizin hasadını yaptık. İnşallah bunları Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Bayağı bir e, epeydir, kaç aydır uğraşıyorduk, emeğini çekiyorduk. Artık emeğimizin karşılığını yavaş yavaş almaya başladık. Gerçekten böyle emeğinin karşılığını alması insanın çok güzel oluyor. Yani pazardan alma gibi olmuyor, bilmiyorum. Ee, biz kendi mahsulümüzü daha çok seviyoruz. Ee, artık Rabbim bunu ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sinekler.